Ha, iyi fikir bu arada. Yapacağız bak şimdi yaptık. üç, iki.
Sen böyle davranmazsın bana. Var. Karşılıklı interaksiyon.
Eskişehir'de konser veriyorduk. altıncı yedinci şarkıdan sonra ya, ciddi de yağmur yağıyordu bak. Masa patladı bir anda.
Bu sahne kurulmayabilirdi. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Sadece sahne olanağı ver.
Bugün konser oğlum. Bugün konser vereceğiz Eskişehir'de. Kimlerle vereceğiz konseri?
Ee, Dolu kade çok özür pardon.
Ha.
Pardon.
Yok yok buyur.
Şöyle.
İyiydi iyiydi. Sen kime çalışıyorsun? Sen kime çalışıyorsun şimdi?
Ben size çalışıyorum önce.
Bu ne?
Yaka kartım var.
Bu ne?
Burada.
Oğlum ne kadar kalite lan.
Gördün mü?
Bizimkiler de öyle.
Bizimkiler de öyle. Skapova, bu değil. Skapova merch. Çok kalitelidir. Ondan kaliteli midir bilmiyorum. Dokunmadım bile o kadar yani. Şaka yapıyorum arada.
Ne yapıyorsun peki? Sahnede ne çalacaksın?
Bugün özellikle Skapova şarkıları çalmayı düşünüyoruz.
Süper.
Sonunda anlamını açıklayacağım. Grup isminin.
Sayılı
Ama şimdi değil. Onun zamanı gelecek. Böyle kaç saat, kaç saat çıkacağız bugün sahneye?
Saat.
Bir saat sahnemiz var. Ee, o bir saatte de çok güzel şarkılar çalacağız. Şimdi spoiler vermeyeyim, gelin görün.
Güzel.
İşte bugünkü menümüzde karavan sohbetlerimiz var. Ee, konser öncesi ritüellerimiz var. Ee, diğer gruplarla beeflerimiz var. <laughs>
Hadi gelin aşağı.
Ama kollarını açsa çok iyi olmaz mı?
Ha şey değil mi? Poseidon.
Aynen aynen. Kanka çok iyi. Çok iyi duruyor.
Bakayım. Oha.
Peki doğru muyum? Bugün birazdan. Bugün göğüs
Aha.
Inferno Suite.
Kötü oda olabiliyor bazen. Normal odayı tamamız.
Inferno Suite.
Yeni mi aldın ya?
Sen de o alakasız adam bakışı yap.
Abi çok iyi.
Zaten koymuyorlar kanka.
Şimdi işte
Şimdi mesela insanlar belki festivallerde veya konserlerde genel olarak işleyişinizi merak ediyor olabilir. Ne yapıyorsunuz? İstanbul'dan çıktınız.
Bak, uyandım. Uyandım bir şey yaptık işte. Hazırlandık falan filan genel olarak. Herkes işte arabaya bindi gittik. Birkaç mola, birkaç yemek molası, kahve molası. Eskişehir'e geldik, otele girdik. Otelde herkes bazıları uyur, bazıları uyumaz. Bugün ben ne yaptım? Sonra bir kadeh viski içtim. Her gece gazetemi okudum. Ee, oturup bir muhabbet, sohbet tekrar, eğlence. Sonrasında oralarda çekiliyor. Sonra vlogun gelmesini iki ay bekliyoruz biz. Editlenecek de, onlar gelecek de.
Atmıyorum.
Sonra...
Selamünaleyküm.
Nasıl?
Uyandım. Ne yapıyorsun?
İyi ben sen.
Ben öne mi oturdum?
Bu çocuk kamera görünce çok değişiyor ya. Araba çarptı amına.
Önce.
Acı araba çarpmasına izin verdi az önce bu çocuk. Bunları es geçmeyin amına. Şunları izlerken. Of.
Ya bu vlogda Yahya benim. Bu serseri tanımıyorum.
Karamel açık açık.
Ulan Skapova hasta ettin beni lan yine.
Nereye gidiyorsun Kerem?
Ben intihar edeceğim.
Ne gerek var öyle?
Yorgunum dostlarım, yorgunum. Bu şarkı böyle değildi lan. Dargınım dostlarım, yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız.
Ee, A V M.
Kartal serçeyi gözler, sertten arkayı bekler. Aslan gibiyim, aslan gibiyim, aslan gibi ben aslan gibiyim.
Ben şapkamı
Bozulma, seveni severim, gidere giderim, konuşma yoksa hayatını sikerim. Yıldızlar baksana hırsızlar.
Ne oldu, ne oldu, ne deyince?
Oğlum beni, beni, beni mi kuruyorsunuz amına?
Hayır vallahi seni kurmuyoruz.
Vallahi zaten kuruluk değilim ben.
Yemin olsun seni kurmuyoruz. Biliyoruz biliyoruz.
Ne değilsin?
Kurmak için biz onu makara malzemesi yaptık.
Ha.
Aynen kanka.
O yüzden vallahi
Kime değilsin?
Yoksa yani ne alaka yani?
makara malzemesi yaptık. Vallahi.
Oğlum göt olanı sevmiyorum sadece, benim tek problemim bu.
Evet. Bu arada kapat bir.
Oy.
Ne oldu lan?
Hazır gelmişken evleneceğiz. İki işlemleri yazıyor. Kamerayı çevir artık. E yoksa bomboş geçiyor. Adam footage bulamıyor. Sağ olsun çekiyor.
Tam çok pardon.
Kardeşim ne yapıyorsun?
Tam çok pardon.
Allah Allah.
Oğlum çok engel.
Neymiş la harbi onu diyecektim.
Amına koyayım ya.
<laughs> Yani.
Abi iyi dinlenmeye geldik ama. Ulan Eskişehir'in de yağmuru denk geldi bize ya. Neyse olsun.
Olsun. Olsun. Böyle de çalalım.
Normalde bize Eskişehir'in sıcağı denk gelir. Bu sefer yağmuru denk geldi.
Oğlum iyi ki bu ağaç da burada var ha.
Enteresan güzel olacak.
Bu arada şahsi görüşüm, yağmurlu konserleri hiçbir zaman unutmam ben. Ona göre siz iyi anlamda.
İyi anlamda mı kötü anlamda mı?
Götüne kadar ıslanırsın çünkü.
Aynen ve çok eğlenirsin.
Aynen. Bir de iyi geçersin.
Sakin ol.
Üçüncü yılını kutluyoruz hep beraber. Bugün Skapova'nın üçüncü yılı değerli arkadaşlar Eskişehir'de bu yağmurda gerçekten.
Sen böyle davranmazsın bana. Neden dilinde hep hüzünlü dertli şarkılar? Yoksa artık aramızda başkası var.
Eskişehir'de konser veriyorduk. altıncı yedinci şarkıdan sonra ya, ciddi de yağmur yağıyordu. Bak bir sürü bir sürü de şey var bu arada. İnsan var yani o yağmurun altında, bak bak bak. Bu insanlar sağ olsun bak gelmişler falan filan.
Eskişehir. Benim çok sevdiğim bir geleneğimiz var. Karşılıklı interaksiyon seyirciyle beraber.
Son arzum nedir diye gelip de bana sorsalar gözlerim. Çok teşekkürler Eskişehir. Çok sağ olun. Vallahi. Keyifli konserler herkese. Sevgili Eskişehirler, lütfen tekrardan kocaman bir alkış. Skapova için.
Açıkçası ben zaten yağmurlu günlerde olan konserleri hep aklıma kazırım. Kahve Festivali de çok güzel bir festival. Sanatçılarıyla olsun, organizasyon olsun. Çok keyifli. Eskişehir'de zaten hep her zamanki gibi benim favori şehirlerimden. Çok keyifli bir konserdi. Hislerim bunlar.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Çok sağ olun. Kalem varsa olur. Kalemimiz yok. Tamam. Burada mıyız? Evet Avni Kuş kardeşim, seni çok seviyoruz. Burada babanla beraberiz.
Mehmet Ege. Annenleyiz.
Çok selamlar gönderiyoruz. Bir gün inşallah beraber bir araya geliriz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Enes.
Öyle mi?
Evet.
Samet Avni büyüdüğünde baban gibi ol oğlum, dürüst ol.
Kanka bir kendime geleyim.
Merhaba.
Aa. Gitar götürüyoruz. Lan pena hediye etti. Bir tane pena hediye etti. Kalem maalesef yazmadı. Aynen orada direkt.
Ama Yahya'nın imzası var mı?
Ya bir karaladı hemen bir minik.
Eyvallah eyvallah. Bu Melih denen adam var ya. Şimdi herkesin içinde söylemeyeyim. Ama istediği her şeyi yapabilir bana.
Böyle adamlar yüz yılda bir gelir.
Aynen öyle.
Skapova'nın anını anlatıyordum en son. Onu artık bitirelim. Olaylar falan çıktı işte, kavgalar, dövüşler falan. Sonra işte hani bir araya birkaç insan girdi.
Çok bağırarak.
Hani artık barışın edin falan filan, hani bu olayı çok uzattınız gibi. Ee, ya biz de iki tarafta da şu anda hani yok şey vermiyor kimse, hani ödün vermiyor.
Babacan bir tavır.
Kimse özür dilemiyor. Böyle kötü bir ortam var. İşte toksik falan. Sonra hani bizim o aralar grubun ismi hala yok. Hani belirlenmemiş falan. Ee, işte ne yapsak ne yapsak diye düşünüyoruz. Bir yandan da bu olaylar dönüyor. Kaos falan, orada kavgalar, dövüşler.
Rey tekniği Lana Del Rey.
Evet.
Bana bunu Enes söyledi.
Kullan düğmeyi.
Biraz nonli bir şey ama. İlkin sağ gözüne bakıyorum o zaman. Sonra sol gözüne bakıyorum. Sonra dudağına
Şey mi bu? Istakozu kesmeden önce.
Önemli bir şey konuşuyorum. Müzik ortamı olsun diye.
Gün önceden bir ay gibi.
Ee, basıp gitsek on ikide evdeyiz.
Şimdi.
Hatta on bir.
Ben sana bir söyleyeyim mi?
Aslında çok güzel fikir ya.
Hiç mantıklı bir fikir değil ya.
Çok güzel fikir.
Bence öyle bir şey yapmayalım ya.
Çocuklar için.
Bence dönelim. Aynen öyle.
Güzeller ya.
Hasta olurlar şimdi. Kerem abi de zaten hasta olmanın eşiğinde.
Yok elbiselerini de
sekiz gün dinlensin en azından.
Saat belirleyelim tamam mı? Burada yemek gelmiyor bize. Gelmedi.
Gelecek on
dokuz buçukta onda çıksak on ikide evdeyiz abi.
Lan nasıl iki saate Eskişehir'den İstanbul'a gideceğiz?
Ya gireceğiz.
Yok.
Sen İbrahim abi bilmiyorsun. Ciao.
Adam orada çorabını kurutuyor bu arada. Nefesiyle çorabını kurutuyor biliyor musun?
Ama bak demagoji yapıyorsun bayram.
Vallahi yapıyor.
Bak gö bir de nasıl göster.
Adam çakmakla vurdu ya atletine.
Çakmak var mı ya arkadaşlar?
Sıcak bir banyo. Otel güzel bir otel, imkanları var. Hemen otele gidelim.
Hızlı tren otele beş dakika falan.
beş dakika.
Ben hızlı trene s**tim.
Nasıl bilmezsin ya?
Nasıl bilmezsin ya?
İmkanı yok bilmem.
Ne niye bilmezsin?
Hızlı bir tren iki saate gidiyor, iki buçuk saat.
Şimdi burada birliği de
Şimdi herkes hasta olacaksa dönelim evet de yani bunu bence otelde banyo yapmak daha...
iki saat, iki üç saate evdeyiz.
Ya benim suşim nerede ya?
Yok.
Benim suşim nerede?
Buçuğa kadar beklerim, buçukta sipariş veririm.
Çalacak.
Yapacaksın değil mi? Tamam. Aynen. Videoyu
İşte öyle bir planım yok. Öyle bir planım olsa
buçuğa kadar yemekler gelmezse...
Tamam. Enes.
Bir meze ye.
Yemekler gelmezse...
İstemiyorum hocam.
Ana yemek yeme. Meze ye.
Ben bugün yanıma akustik gitarımı aldım.
Bir böyle ufak... Hey, hey, hey.
Neden aldım?
Ya ya. Ee, bir ufak karnını doyur. Böyle bir mezeli altlık yap. Ana yemeğe geçmeden atlayalım çıkalım.
Yorgunum, yorgunum.
İstanbul'a kim dönmek ister üç saatlik yolda?
Benim oyum sekiz sayılıyor.
Tamam. Herkes herkes kaldırsa yine olmuyor ki.
Beyler aranızda yapın. Sonra ben zaten düşünüp bir sonuca varırız. Siz aranızda konuşun. Tamam mı? En son Enes sen gel bana ilet ne konuşmak istediğinizi, ne yapmak istediğinizi.
Bitti mi tiyatro?
Ona göre
Getireceğiz.
on bilemedin on iki dakika verdiler.
Moruk bu yemekler gerçekten gelmiyor.
Ger- gerçekten gerçek. Az önce az önce indi.
Yolda mı yesek?
O zaman ben otele gidiyorum, içiyorum ama.
Ben de geliyorum abi. Hayır, hayır. Oradan da İstanbul'a geçeriz.
İstanbul'a dönüyoruz. İstanbul'a dönmek yok. Ben hayatımın sonuna kadar dönmeyeceğim.
Sen hiç ben seni dönelim yatar ya.
Ben viski de sakladım.
Aa! Ne diyorsun abi? Eskişehir bugün beraber. Abi sakladın.
Viskiler var abi dolapta.
Yemeğinizi yinin. Ya ya bu akşam takılıyoruz. Sıkıntı yok.
Ya ya nereye geldik?
Ama yarın sabah onda teker döner.
Abi gidiyoruz ya. Tekerlekler yuvarlak bir arabanın altına takılır.
Ulan o balık inşallah
Evet, ne, ne konuşuyorduk? Bunu anlatıyordum en son.
Benim suşim nerede? Okey.
Gözükmekten değil ya, sesler geliyor ama.
Ne yazdık?
Şimdi seni senin.
Çok kadın sinliyorum lan.
Bu vlogun adı belli.
Aslan gibi vlog.
Bugün Eskişehir'de ne zaman gelsem bir sushi yiyoruz. Bugün de e, ne yiyorduk? Bir şey roll yiyoruz. Hepsinde şey, bir şey roll. Ebi, ebi roll. Ebi, ebi roll.
Ben de maalesef onu bir kimbap biliyorum, o da sushi değil diye yani garip bir şey.
Bugün bir tane daha şey var işte. Bu yabancılar diyorlar. Ne diyorlar? Mukbang.
Mak yok.
Mak Hayır, MacBook bilgisayarda.
Yok, mukbang diyecektim de mukbang. Mukbang.
Mukbang.
Mukbang mi? Şey yemek yerken.
Evet, çevir artık.
Ozan'ın şakaları kadar.
Yok. Direkt Melih'i kat.
Öyle oldu lan ama. Bütün bütün video adam şaka yaptı.
Kesinlikle evet. D K T T'ye geliriz isterseniz.
Hasta olmazsa.
Hastalanacak
Fotoğraf çekimi istiyorlar ama.
Tabii ki.
Ne?
Ama çok
Lensi çekme.
Sen hala yemek mi yiyorsun kanka? Ben seni yirmi beş dakika önce bıraktığımda da yemek yemeye çalışıyorum.
Kapat.
Yapacağım mı? Yapacağım. Hadi bakayım yap lan.